Efendim her herkese merhabalar. Bugün burada, kusura bakmayın biraz rahatsızım. Bir tane E M S cihazımız var ve bu E M S cihazının powerlarında MOSFET'ler patlamış. Aslında sistem olarak baktığınızda sistem olarak bu cihaz eski, e, sisteme ait ama benim çok sevdiğim bir power, güçlü bir power. Yani bu hani bu diyorlar yani on beş Tesla, on iki Tesla falanlar fişmanlar yani. Bence benim gözümle görmüş olduğum en yüksek Tesla gücüne sahip olan power bu power. Şimdi bunun normalde MOSFET'leri değişti. Çünkü patlamış. Ha, bunun patlama sebebi de çok belli. Patlama sebebi de bu cihaz toplanmış ama bu cihaz, e, düzgün işçilikle toplanmamış bir cihaz yani. Nasıl anlatayım ben size? Gerçekten berbat bir işçiliği var. Yani bunda çalışına şükretmek lazım cihazın. O yüzden dolayı şu anda bizler bu cihaza bakımlarını yapıyoruz. Yani bakımlarını derken aslında MOSFET'lerini değiştiriyoruz ama MOSFET'leri değiştirirken de aynı zamanda burada diğer geri kalan işlemlerini yapalım ki ondan sonra sıkıntı yaşamayalım şeklinde ilerlemeye çalışıyoruz olaya. Yani bunlar sökülmüşken bunlar yapılması lazım. Yapılmazsa olmaz. Bunlar bizim diyot modüllerimiz ve I G B T'lerimiz. Bunu normalde diğer E M S'lerde kartla yapmışlar. Ama şöyle bir şey söyleyeyim size. Bunları kartla yapmak pek mantıklıca bir hareket değil. Bu tarz modüllerle yapmak daha çok mantıklıca bir hareket. Çünkü kartla yaptığınız zaman MOSFET'le sürmeniz lazım veyahut da I G B T ile sürmeniz lazım. Ama bu tarz işlemler yaptığınızda I G B T kullanmanıza gerek kalmıyor. Bu cihaz kendi kendine sürekli daha çalışır çalıştırmaz sigorta attırıyor cihaz. Sigorta attırdığı için bunun cihazın içine veren güç MOSFET'lerinde sorun olduğunu tespit ettik. Ölçümlerini yaptık ve arızalı çıktı. O yüzden dolayı Bu power'ın hem de diğer e, malzemeler de dahil olmak üzere bayağı bir sorun olduğunu tespit ettik. Artı eksi bağlantılarının evet doğru bağlamışlar ama düzgün bir kablo kullanmamışlar. Bu kablo da bunun içinden bir manyetik alan geçtiği için, aslında manyetik alanı da yüksek voltajla yaptığı için kabloların içinden sürekli atlar ve bu MOSFET yakar. Allah herkesi her konuda iyi ustaların eline düşürsün.
Ne konuşuyorum ben?
Tabii en önemlisi dediğim gibi düzgün ustaların elinde olması gereken bir şey. Biraz kurumasını bekliyoruz. Kuruduktan sonra macunlarımızı süreceğiz. Sonra tekrardan toplayacağız gibi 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 unsurlarımız var. Bir işçilik bir kere yapılınca güzeldir. İkinci kez yapılınca hem onu yapan ustayı sıkar, hem aynı zamanda kullanıcı olan müşteriyi çok sıkar. Sıkmasın abi. Bence gerek yok. Buradan şimdi torsumuzu da ayarlayalım. Tamamdır. Başlıyoruz toplamaya. Şimdi buradan hemen şu bölümlerimizi bitirdik. Şimdi şöyle göstereyim. Normalde kameranın arkasına geçeyim hatta. Burada normalde şurada videoda görecek misiniz bilmiyorum ama kablolar var. Yani bu kabloları hep böyle çirkin çirkin toplamışlar. Yani bayağı çirkin çirkin toplamışlar. İşte fanın kablosu olsun, şu olsun, bu olsun falan fişman olsun. Attıkları lehimler beş para etmeyen bir cinsten bir lehim olmuş. Ondan dolayı bayağı bir sorun yaşanmış ki yaşanır zaten. Yani yaşanmaması elde değil. Yani şöyle göstereyim mesela. Ay, biraz ben de kötü davranıyorum, kusura bakmayın. Mesela bakın şuradaki bağlantı. Mesela yani böyle bir lehim yapmayın abi. Mesela şurada power'ın önü. Gördünüz mü? Yani kırık. Bunları değiştirin. Adam gibi yapın. Ki kullanan müşteri de mağdur olmasın. Siz de küfür yemeyin.
Diye gider bu sistemler. Şimdi bu power biz toplayacağız güzelce. Topladıktan sonra testlerimizi yapacağız. Ondan sonra cihazımıza bağlayacağız. Allah'ın izniyle müşterimize teslim edeceğiz. Şimdilik görüşürüz. Ee, videonun devamını çekeceğim. Evet efendim, tekrardan merhabalar. Şimdi artık müşterimizin cihazını teslim etme moduna doğru geldik sayılır. Ee, cihazı topladık. Tabii bunlar falan böyle güzelce sarıldı, edildi, klipslendi. Ee, son artık bir e, düşürücü bir kartı var. Ondan sonra işlemimiz bitiyor. Bunlar çok kötü haldeydi. Bunları toparladık, ettik. MOSFET'lerini değiştirdik. Hatta değişen bütün malzemeleri de şöyle göstereyim. Ah, hepsi bunun içinde. Yani olduğu gibi berbat bir durumdan çıktı kart. Hayırlısı olsun. Ee, normalde bu tarz işçiliklere, bu tarz şeylere pek mal vermemenizi öneririm. Çünkü hani şunun sadece bize gelip tamiri, iş mahvolduktan sonra gerçekten e, çok yüksek meblağlar çıkıyor. Yani yazık burada ki yani kullanacak olan müşterilere de yazık. Ee, hani zararınız düşükken, hani ilk arıza vermişken güvenilir servis bulmanız sizin için daha avantajlı olur diyorum. İyi günler diliyorum.